Buyurun hocam.
Öncelikle hoş geldiniz. Her hafta sizlerle bir arada olup burada bilgilendirme yapmak benim hoşuma gider. Sizlerle paylaşmak, takımımızın durumu ne, ne istiyoruz, ne yapmak istiyoruz, nasıl geçti hafta, önümüzdeki haftalar nasıl geçecek, ne hazırlıklar yapacağız. O yüzden hepinize hoş geldiniz diyorum. Sizin sorularınızla başlayalım tabii ki. Veya
Hocam öncelikle e, son oynanan Trabzonspor maçının değerlendirmesiyle başlayalım.
İlk resmi maçınız hocam.
tam duyamadım şey.
Trabzonspor maçının değerlendirmesiyle başlayalım hocam.
Elazığspor'la ilk resmi maçınız hocam. Farklı başladı.
Ee, sonuç çok üzüntü, üzücü, üzücü bizim için. Yani biz buraya gelirken ne tespitler yapmıştık? Özellikle çok gol yiyorduk. Ee, bu gollerin önüne geçmek istiyorduk. Takım oyunu, takım savunmasını daha iyi yapmamız gerektiğini söylüyorduk. E, tabii ki herkesin bildiği gibi zorlu bir deplasmana gittik. Her takım için zorlu olabilecek bir deplasman. Özellikle hızlı hücumu çok iyi yapan bir takım. Yani belki Türkiye'de hızlı hücumu en iyi yapan takımlardan biri. İkinci bölgeye çekilip hızlı hücumlarla sonuca gitmeye çalışan bir takımdı. E bunların hazırlıklarını yaptık. Oyuncularımızla bunları paylaştık. Zaman zaman e, hatalarımız oldu. Eski alışkanlıklarımız desek belki daha doğru olur. E, iyi yaptığımız şeyler de oldu. Maçın gidişatına baktığınızda özellikle ilk golü yiyene kadar daha ortada giden bir maçtı. Daha sonra bir sıfır geriye düştükten sonra birkaç tane pozisyon verdik yine. Yani bu maçla ilgili tabii analizimizi yaptık. Bizim için en büyük sorun kaybettiğimiz toplardı. Özellikle defanstan hücuma geçişte kaybettiğimiz toplar bizi hazırlıksız yakalamaya, defansımızı özellikle hazırlıksız yakalamaya, e, sağladı. E, bu da zaman zaman kötü pozisyonlar vermemizi sağladı. Yani bunları düzeltmemiz gerekiyor. Topun bizde daha çok kalması gerekiyor. Topa hakim olmamız gerekiyor. Bunun çalışmasını geçen hafta da yaptık. Bu hafta da yapacağız. Ee, dediğim gibi kendi kendimize aslında bu maçta, yani Trabzonspor'un özellikle yarattığı pozisyonlardan çok bizim yarattığımız pozisyonlar, bizim kendi kendimize verdiğimiz gereksiz top kayıplarıyla verdiğimiz pozisyonlar vardı. E bunları düzeltmeye çalışacağız. Bununla ilgili bu hafta içi de çalışmalar yapacağız. Ama dediğim gibi e, zorlu hücum hattı özellikle çok iyi olan takıma karşı oynadık. Aslında hızlı hücumu biz iyi yapabilsek zaman zaman Trabzonspor takımı da çok bölünen bir takım. Yani beş kişi arkada kalıp beş kişi önde kalabilen bir takımdı. Doğru çıkışları biz yapabilseydik doğru pozisyonları biz bulacaktık.
Maçla ilgili hepimizin ortak görüşü herhalde. Yani hep bunu dillendiriyoruz. Penaltı anı. Yani maçı bir bire getirsek bambaşka bir maç olacaktı. E, biz takım savunmasını daha iyi yapacaktık. Trabzonspor'un yakaladığı özellikle iki sıfırdan sonraki pozisyonları belki biz hızlı hücumlarla bulabilecektik. Yani penaltı anı hem bizim beraberliği yakalaması, yakalamamız açısından hem takım oyununu tekrar kendimize olan güvenimizi yakalamamız açısından çok önemliydi. İkinci golle birlikte de takım düşüşe geçti. Ee, biraz daha yine kaptırdığımız toplarla arkada pozisyon verdik. Yani üzüldüğümüz bir mağlubiyet. Ee, bu maç hani hakkı bu olduğunu düşünmüyorum. Özellikle ikinci yarının başındaki oyunumuz, penaltıya kadar olan süre, yani hak ettiğimiz daha sonraki dört sıfırlık mağlubiyet maçın hakkı olduğunu düşünmüyorum tabii ki.
Evet. Hocam özellikle kamuoyundaki tek algı takımın e, moral açısından çok kötü olduğu.
Hı hı.
Bu arada sizin özel bir çalışmanız olacak mı futbolcular üzerinde hocam?
Ya tabii ki onlara hep bu güveni vermeye çalışıyoruz. Yani bir güvensizlik var. Ya, e, ama biz ne kadar en fazlasını vermeye çalışırsak çalışalım, bizim için en önemli şey bir galibiyet.
Evet.
Ya ben bunun bu takımın moral seviyesini çok üste getireceğine inanıyorum. Yani şunu anlatırım. Yani Vitolo'yla da aynı şeyi konuştuk. Biz bir penaltıyı ko-, atsaydık, bir bir yapsaydık bile o da bizim için bir moral olacaktı. Yani bu takımın bu tür şeylere ihtiyacı var. Bir galibiyette takımın bütün yapısının değişeceğine, e, inancım çok, e, sonsuz. Yani tabii ki oyuncularla tek tek görüşüyoruz. Onların bu zamana kadar olan düşüklüklerini üste taşımaya çalışıyoruz. Ama bazen, e, özellikle bu sürecin kötü geçmesi, uzun süre oynamayan oyuncular vardı. E, onların tabii yeniden, e, oynamaya başlaması. Yani takım anlamında bence Cuma günkü galibiyetimiz, Allah izin verirse, bizim, e, çıkışımızı ve güven olarak, e, birlikteliğimizi sağlayacaktır. Yani bir maçta öne geçmemiz lazım ve önde bitirmemiz lazım maçları. Yani bu anlamda takımın, oyuncuların kendine olan güveni üst seviyeye ulaşacaktır. Ben oyuncularıma hep şunu söylüyorum, ben size çok güveniyorum diyorum. Gerçekten onlara güveniyorum. Burada iyi oyuncular var ama kendi potansiyellerinin altında oynuyorlar şu anda. Onu biraz üste taşıdığımızda güvenle birlikte, e, başarılı sonuçlar geleceğine ben inanıyorum. Yani ileriye dönük hiçbir umutsuzluk yok benim içimde.
Hocam son maçta Trabzon maçında gayet tecrübeli bir takımla mücadele ettik Trabzonspor'a karşı. Siz özellikle takımda bir özgüven kaybı olduğunu düşünüyor musunuz? Son haftalarda alınan mağlubiyetlerin ardından.
Ya tabii ki beş mağlubiyetle gelmiş bir takım. Özgüven kaybının olması normal. Bir de Trabzon deplasmanına gidiyorsunuz. Yani bunların, e, zorlukları var. Ama, e, dediğim gibi bazen oyun içinde ufak, e, şeylere ihtiyaç var. Yani mesela maçın başında ilk pozisyonu biz İbrahim'in kafasıyla yakaladık. Yani bir sıfır öne geçmek de bir takım için bir güvendir.
Evet.
Bir, bir özgüvendir. Ee, Özellikle yani benim sıkıntı yaşadığım şeylerin hep top kayıpları olduğunu söylüyorum. Yani bu top kayıplarında hem bir özgüven eksikliği, ikincisi de oyuncuların çok fazla şey yapma isteği de vardı yani. Yani top bizim ayağımızdayken herkes aşırı böyle bir istekliydi yani. Normal sakin pas yapacağımız yerde bile çok fazla e, zaman zaman o da ben oyuncuların e, bu kötü gidişatın, özellikle beş maçlık gidi- kötü gidişatın yani bir an önce tersine dönmesi için bir kendilerinin de ekstra böyle bir çaba yap- sarf ettiklerine inanıyorum. Yani özellikle topla oynarken bir istek vardı ama aşırı istek bazen de daha kötü sonuçlar verip top kayıplarına yol açabiliyor.
Hocam kadro tercihi tartışıldı. Özgür Özkaya o bölgede ilk defa oynadı.
Evet. Evet.
Oyundan zaten alındı maçın belli bölümünde.
Hı?
Ee, kadro tercihini neye göre belirlediniz? Taktik miydi bu?
Tabii taktiksel bir düşünceydi bu bizim için. Özellikle Trabzonspor'un oyun yapısına baktığımızda kenar oyuncuları, özellikle Bozingva'nın çok hücuma çıktığı, e, o bölgede oynayan Olcan'ın, Yusuf'un yani kenar hücumlarını çok iyi uygulayan bir takımdı. E, orayı kapatmak istedik. Yani özellikle hep onu söylüyorum, yani sol bek, sol ön oynayabilir. Yani bunun çok örnekleri var. Yani bütün dünyadaki e, örnekleri çok vardır. Yani bazen orayı iki kişiyle kapatıp e, rakibin o alanını kapatmak, durdurmak isteyebilirsiniz. Yani benim düşüncem de özellikle Bozingva'nın o hücuma çıkışlarının önünü kapatmak Özgür'le. Daha sonra bir de Özgür çok e, ayağı düzgün olan bir oyuncu. Onun yapacağı ortalar, e, özellikle bizim forvet oyuncularımıza yapacağı servislerin de e, yerinde olacağını düşünüyorum. Çağlar'la da kademeli olarak Çağlar'ı da hücumda biz kullanmak istiyoruz. Çağlar çıktığı zaman Özgür e, orayı kapatması anlamında da düşüncelerimiz vardı. E, tabii ki bazen maçtan önce düşündükleriniz sahaya yansımayabiliyor. O yüzden otuz beşinci dakikada taktiksel bir değişiklik yaptık. Özgür'ü kenara aldık. Onur'la devam ettik. Yani, e, dediğim gibi taktiksel bir olarak o bölgeyi kapatmak adına verdiğimiz, aldığımız bir karardı.
Bilica hocam maçtan sonra ikinci sarıdan kırmızı kart gördü.
Evet.
Ee, bir türlü Bilica'dan yararlanamadık bu sezon.
Hı hı.
İşte oynadı bu maçta kırmızı kart gördü. Önümüzdeki maçlarda oynayamayacak birkaç maçta belki. Bilica ile ilgili neler söyleyeceksiniz? Görüşme şansını yakaladınız mı?
Tabii tabii. Kendi, kendi özellikle dün geldi, hem benden özür diledi hem takım arkadaşlarımdan özür diledi.
Ceza vermeyi düşünüyor musunuz hocam? Yani?
Ee, dikkat ettiyseniz maç içinde kendisine hiçbir olumsuz bir şey olmadı. Yani maçın sonunda yani kendi söylediği, hani Olcan'ın onunla küçük düşürücü konuşmalar oldu.
Görüntülerde de var hocam.
Yani özellikle işte yani maçın dört sıfır olduğu, siz ikinci lige e, Gidiyorsunuz gibi böyle, yani Bilikan anlattı.
Tarık.
Ben tabii ki bunu aynı şekilde Olcan'dan da dinlemek lazım. Ben bir e, suçlama anlamında söylemiyorum. Yani bu tür şeylerle de zaten dört sıfır mağlup olan bir takımın oyuncusu olarak e, böyle bir tepki verdiğini söyledi. Bu hiçbir zaman kabul edilir bir şey değil. Çünkü bizim burada her oyuncuya ihtiyacımız var. Özellikle kendisine de onu söyledim. Sen bu takımın en tecrübeli oyuncularından birisin. Ve e, bu takıma sahip çıkacak, saha içinde takımın e, soğukkanlılığını koruyacak oyunculardan birisin. Yani o anlamda kendisi geldi, özür diledi. Onunla e, şey, bu konuyu da paylaştık. E, dediğim gibi
Yaptırım olacak mı hocam? Ceza yaptırımı.
yani onu tabii başkanımızla görüşeceğiz. E, cezası da belli olsun. Ona göre başkanımızla o konuyu görüşeceğiz. Ama tabii ki hiçbir şekilde kabul, kabul edilebilir bir şey değil. Yani bize de yakışan bir şey değil. Yani bütün takım olarak ben de girdim oraya hemen olayları ayırmak için. Ee, biz futbolu oyun olarak oynuyoruz ve e, maç biter, dostluk kalır her zaman. O yüzden e, sinirlerimize hakim olmamız gerekiyor. Yani bize yakışan şekilde, Elazığspor'a yakışan şekilde herkesin davranması gerekiyor. Bununla ilgili kararı önümüzdeki günlerde bakacağız.
Evet hocam, Cuma günü zorlu bir Kayserispor maçı var. Onlar da sıkıntılı bir Erciyes, Erciyes pardon.
Erciyes.
<laughs> Onlar da sıkıntılı bir süreçten geçiyorlar.
Evet.
O maçla ilgili düşünceleriniz az. Şu an takımdaki son durum ne bizim?
Yani e, şimdi tabii te- tekrar takımımızı toparlamaya çalışıyoruz kafa olarak. E, artık Trabzonspor maçı bitti. Cuma günkü maça hazırlanmamız gerekiyor. Bu anlamda oyuncularımızla paylaşımlarımız oluyor. Hem e, dün biraz bireysel konuşmalar yaptık. E, bugün öğlen antrenmandan önce Trabzonspor maçındaki yaptığımız hatalarla özellikle hazırladığımız bir video olacak. Onun üzerinde birkaç saatlik bizim çalışmamız oldu. E, onlara bir toplantı yapacağız. Yani ne hatalar yaptık, bundan sonra nasıl düzeltebiliriz? Yani hep şunu diyorum, yani belli bir alışkanlıkları düzeltmek biraz süre alıyor. Biz üç gün hazırlanıp e, Trabzon'a gittik. Yani hem görsel olarak hem de saha içindeki çalışmalarla takımımızın e, birlikteliğini, direncini, özellikle moral seviyesini yükseltmek gerekiyor. Çok önemli bir maç oynayacağız. Çok büyük baskı oluşmaması gerekiyor oyuncuların üzerinde. Tabii ki hırs, istek ayrı bir şey. Psikolojik bir baskı oluşması bazen saha içindeki yapacaklarınızı da engelleyebilir. E, taktiksel ve görsel olarak oyuncularımızı bu maça hazırlayıp Erciyesspor'un durumu da belli. Onlar da çok e, zor bir durumda geliyorlar. Yani puan durumuna baktığınızda e, yedi puandayız, alttayız ama Allah izin verirse bir maç, iki maç galibiyetle bir anda üst sıraları yakalayabileceğimiz bir e, lig görüyoruz.
Ortaya çıkar.
Devre arasına kadar e, toplayabileceğimiz en maksimum puanı toplamamız gerekiyor. E, Tabii ki Trabzon deplasmanında özellikle ön bölgede çok eksiklerimiz vardı. Önemli. Yusuf'un, Serdar'ın, e, Deniz'in son antrenman sakatlanması. Yani üç tane ön oyuncumuz e, yoktu. E, Onur'un ufak bir sıkıntısı vardı e, maçtan önce. Yani o da sahaya girdikten sonra gerçi sıkıntı yaşamadı ama yani bu hafta özellikle e, Yusuf ve e, Serdar'ı da e, bu maçın kadrosuna katabilirsek bizim hücum anlamındaki alternatiflerimiz de çoğalacak. O yüzden elimizdeki imkanlar daha fazla olacak. E, hedefimiz kazanmak ve bu takım moralli olarak e, milli takım arasına girmesi.
Hocam tabii her maçı ayrı ayrı konuşmak gerekiyor ama önümüze baktığımız zaman çok zorlu bir periyot bizleri bekliyor. Beşiktaş, Galatasaray, Bursa maçları var, Antep maçı var.
Evet.
Birbirinden zorlu maçlar var. Bu maçlarla ilgili bir bütün olarak değerlendirdiğiniz zaman ilk yarıya kadar nasıl bir hedef belirlediniz? Veya kafanızda böyle bir şablon oluşturdunuz mu?
Ya tabii e, hep şunu söyleyeyim. Maç maç gitmek lazım. Alabileceğiniz maksimum puanı almak lazım. Tabii ki yani zorlu fikstür şimdi başladı. Yani Trabzonspor deplasmanı ile birlikte zorlu fikstürümüz başladı. Ligin ilk haftaları özellikle daha e, kolay takım, kolay kimseye söylemek istemem de asıl rakiplerimiz ve alt sıralarda olan rakiplerle ama ligin üst seviyesindeki rakiplerle olan maçlarımız bundan sonra daha fazla olacak.
Asıl rakiplerimizle.
Yani hep aynı şeyi söylüyorum. Ortada üç puan var. O bu üç puanı herkes alabilir. Bir puan da alabilirsin, üç puan da alabilirsin. O yüzden maç maç giderek toplayabileceğimiz en maksimumu toplayıp devre arasına girmemiz gerekiyor.
Hocam size bırakılan takım nasıl? Yani beklediğiniz bir Elazığspor var mıydı kafanızda, yoksa Elazığspor işte fizik veya mantalite ya da moral olarak e, beklediğinizin altında mıydı?
Evet. Yani şöyle fiziksel anlamda bir sıkıntı yok takımda. E, o anlamda eski hocamızın çalışmalarını yani ona da fiziksel anlamda teşekkür etmek lazım. Yani fiziksel anlamda bir sıkıntı yok ama mental anlamda biraz sıkıntılı. Yani moral e, bozuklukları, düş, e, oynamayan, uzun süre oynamayan oyuncular vardı. E, kırılgan bir yapı var tabii ki. Yani özellikle geriye düştüğünde Aa, yine mi yenileceğiz yapısında olan bir takım var. Bunu biz tabii ki toparlamaya çalışıyoruz. Belki antrenman tekniklerimiz bizim daha fazla. Daha e, oyuncularımızı e, taktiksel olarak daha farklı şeyler e, oturtmaya çalışıyoruz. Çünkü e, yani buraya gelmeden önce de seyrettiğimde taktiksel anlamda takımın sıkıntıları var. Özellikle takım savunmasında büyük sıkıntılar var. E, bunları çözmeye çalışıyoruz. Yani dediğimiz gibi hem görsel hem de antrenmandaki e, çalışmalarla bunları zamanla oturtmaya çalışacağız.
Hocam o zaman dedik, yani Okan Buruk'un Elazığspor'u Kendisinin kafasında oluşturduğu Elazığspor'u oyun olarak, mantalite olarak e, ne zaman izleme şansına sahip olacağız?
Ya Allah izin verirse hep şunu söylüyorum. Yani bu hafta Cuma günkü maç bizim için çok önemli. Hem puan açısından önemli hem kendimize olan güven açısından.
Hedef açısından evet.
Yani o bu oyuncuların kendine olan güven, şehrin tekrar kendine olan birlikte olması anlamında çok önemli. Ondan sonra bir şansımız var, milli takım arası giriyor. Yani yaklaşık on altı günlük bir süre olacak. Bu süre içerisinde tabii ki daha fazla çalışma imkanı bulacağız. Daha rahat çalışma imkanı bulacağız. Yani e, şunu hep söylemek gerekiyor. Yani geldiğinizde bir oyunculara e, hem mental hem de e, taktik olarak bir katkı yapmaya çalışıyorsunuz. Burada oyuncunun ne kadar da bunu alacağı da önemli.
Evet.
Yani onu e, oyuncuyla çalıştıktan sonra bazen anlayabiliyorsunuz. Ama ben hep şunu söylüyorum, ben oyuncularıma çok güveniyorum. Gerçekten çok güveniyorum. Bu takım iyi şeyler yapabilecek bir takım. E, geniş bir kadromuz var. E, faydalanacağımız oyuncular var. Eksiklerimizin de takıma döndükten sonra ben Elazığspor'un herkesle baş edebileceğini düşünüyorum. Ben oyuncularıma hep aynı şeyi söylüyorum. Çok güveniyorum.
Evet. O milli maç devre arasını burada mı dışarıda mı kamp yaparak geçirmeyi düşünüyorsunuz?
Hocam bütün
Burada olacağız. Burada olacağız. Elazığ'da çalışacağız. Yani hava şartları zaten müsait, bir sıkıntı yok. Burada çalışacağız. Ee, yaklaşık on altı günlük toplam bir süre oluyor. Tabii bir, birkaç gün takıma izin verdikten sonra yeniden çalışmalarımıza başlayacağız.
Sağ olun.
Hocam yabancı oyuncularımızı yeterli buluyor musunuz kadroda? Şu anda oynattığınız veya geldiğiniz zaman kadroyu mutlaka daha önce bir çalışmanız olmuştur.
Hı hı.
Kadroyu tanımışsınızdır. İzleme imkanınız da olmuştur.
Evet.
Ee, genel olarak baktığınız zaman yabancılarımız yeterli mi?
Yani yedi tane yabancı oyuncumuz var. Ee, tabii ki iyi yerlerde, iyi liglerde oynamış oyuncularımız da var. Ee, hep şunu söylüyoruz yani tam olarak yüzde yüz performansların en üstünde değiller. Ama onları taşımamız gerekiyor performanslarına. Onlara güven vermemiz gerekiyor. Yeni bir yere geliyor, yeni bir ülkeye gelen oyuncularımız var, yeni transferler var. Onların da buraya ta- tanıması, uyum sağlaması e, zaman belki bazen zaman alıyor. Ama ya ben hep birebir görüşmelerle onlardan hem burası hakkında hem takım hakkında hem onlarla ilgili görüşlerini alıyorum. Onlarla paylaşımlarda bulunuyoruz. Ben zamanla onları yukarı taşıyacağımıza inanıyorum. Yani yedi oyuncumuz var ya, belki ligdeki en az yabancı sayısına sahip olan takımlardan biriyizdir. Tam bilmiyorum da genelde he?
Aşağı yukarı.
Aşağı yukarı yani genelde on olan var, daha fazla var.
Aşağı yukarı.
Yani e, şu var, yedi oyuncuyu da kullanabilecek durumdayız. Hepsini de zaman içinde şans alıyor. Yani nasıl diyorum, ben bütün takıma güveniyorum. Yabancı oyuncularımıza da aynı şekilde güveniyorum ama e, devre arasına kadar gidişata tabii ki bakacağız.
Hocam, Elazığspor'dan en çok eleştirilen noktalardan biri kadro rotasyonuydu. Şu ana kadar sabit bir kadromuz olmadı.
Evet.
Oynanan on maça baktığımız zaman.
Bu maçtan sonra özellikle Trabzon maçı itibariyle kadro rotasyonu yapılacak mı? Var mı öyle bir
Yok, yani biraz da kadroyu oturtmaya çalışıyoruz.
sabit bir kadro olacak mı?
Yani daha tabii ki performansları çok kötü olur. Değişebilir, her şey değişebilir. Sakatlıklar değiş- değiştirebilir, cezalar değiştirebilir. Ama ben de istikrardan yanayım. Yani biraz daha takımın e, ana yapısını, omurgasını oturtup yani ufak tefek değişikliklerle şey yapabilirsiniz ama yani her hafta değişik farklı bir beş kişi altı kişi değiştirmek takımın yapısını özellikle ileriye dönük bozuyor.
Ligin en çok gol yiyen takımıyız hocam.
Evet.
Kalecilerin performansını nasıl buluyorsunuz? İkisi de dörder dörder goller yiyorlar abi.
Ee, yani burada kalecileri suçlamamak lazım. Golü yiyorsunuz, takım olarak yiyorsunuz. Bir, yani Elazığspor yediği gollerin hepsi Elazığspor takımına aittir. Burada kalecileri ayırmak onlara biraz haksızlık olur. Çünkü zaman zaman kaleci de hata yapabilir ama e, özellikle hep takım savunmasına değiniyorum. Yani takım savunmasını biz biraz oturtabilirsek e, kalecilerimiz de daha az gol yiyecektir ama onları tek yalnız onları suçlamak yanlış olur.
Hocam ben bir de şeyi soracağım. Bilmiyorum, belki benden önce arkadaşlarım sordu. Özür dilerim, ilk bölümde e, Trabzon maçını değerlendirirken aranızda yoktum ben. Penaltı atışında Vitolo tercihi, evet, yani bugüne kadar hep Sane atmıştı.
Sormadı kimse.
Bu maçta Vitolo'nun topun başına geçti.
Evet. Yani bizim e, penaltı maçtan önce Serdar olarak belirlemiştik. E, tabii bu zaman zaman oluyor takımda. Bazı oyuncu daha iyi hissediyor kendini. E, penaltı atmak istiyor. Orada Vitolo bir sorumluluk aldı. E, Serdar'la bir kendi aralarında konuştular. Daha sonra Serdar'dan da bir şey gelmeyince e, Vitolo daha önce de oynadığı takımlarda penaltı kullanmış. İlk defa burada kaçırmış. Ama e, kendisiyle de konuştuk. Yani biz bir gün önce Serdar'la penaltı çalışmıştık. E, yani kendisi de penaltı atacağı zaman önce bunların çalışmasını yapıp ondan sonra bunu uygulamak daha doğru olur. E, tabii zaman zaman her takımda oluyor bu. Bazen biri kendini iyi hissediyor, biri kendini iyi hissetmiyor. E, penaltı değişimleri olabiliyor ama dediğimiz gibi bunları hep çalışacağız. Serdar'la bir gün önce çalışmıştık. Bunun çalışmasını yapmıştık. Ama o anda saha içinde öyle gelişti. Vitolo orada bir sorumluluk aldı. Kendisi de çok üzgün ayrıca. Yani onun şeyini dün takım içinde de onun üzüntüsünü bildirdi arkadaşlarına. Özellikle yani bizim çok ihtiyacımız olan bir goldü. Yani beraberliği yakalamak bizim takım, e, o takıma olan güven anlamında çok önemliydi. Onun üzüntüsünü e, fazla, daha fazla yaşadığını takım arkadaşlarından da özür dileyerek bildirdi.
Hocam Trabzon maçında bir şey gözlemledim. Geçen yılki gibi savunmadan topu kalecimiz başlatarak oyuna sokmaya çalışıyordu ki yayıncı kuruluşun e, istatistiklerinde yüzde elli üç daha fazla topa sahip olmuşuz ve daha çok koşmuşuz.
Evet.
Bundan sonraki e, anlayışımız biraz e, tabii sizden önceki hocamız hep daha uzun oynatıyordu.
Hı hı.
İleride oyun oynatıyordu. Bu şekilde mi e, siz de devam edeceksiniz? Bir de hocam e, ilk dört haftada yedi puan, ondan sonra altı maç kayıp. Başka tespit ettiğiniz sorunlar var mı? Yani e, futbolcular arasında gruplaşma olabilir veya daha net şekilde başka te- tespit sorunlar tespit ettiğiniz var mı?
Hı hı. Anladım. Ya, e, öncelikle geldiğimizden beri yani Pendik maçı ben dışarıdaydım ama maç toplantısını burada beraber yapmıştık. E, oynayan bir takım olmak istiyoruz. E, geriden oyuna topu sokan bir takım olmak istiyoruz. E, zaman zaman rakipler baskı da yapacak. Baskı yaptığında tabii ki uzun oynama opsiyonlarımız da var ama yani oyunu oynayan bir takım olmak istiyoruz. Dediğiniz gibi Trabzon maçında top daha fazla bizdeydi. Yani bu kadar çok pas hatası yapmamıza rağmen topun bizde kalma süresi daha fazlaydı. Ee, onu biraz daha arttırmak istiyoruz. Yani geriden oyuna başlamayı e, isteyen bir hocayım. E, oynamak isteyen bir oyuncuyum. Çünkü e, futbol oynayarak e, gelişir. Oyuncuların kendine olan güvenleri top ayağındayken gelişir. Bu potansiyeli de takımımızda gördüğüm için e, Trabzonspor'da maçında oynamaya çalıştık. Dediğiniz gibi top da daha fazla bizdeydi. E, diğer sorunuza şöyle cevap vereyim. Yani biz de futbolcu olarak e, iyi giden takımda da oldum, kötü giden takımda da oldum. Yani iyi gittiğinde her şey, maç kazandıkça takım daha fazla bütünleşir. Kötü gitmeler başladıkça, kaybetmeye başladıkça takım biraz daha uzaklaşabilir. Bu sefer e, kendi aralarında yorumlara başlarlar. O öyle olsaydı, bu öyle olsaydı. O negatif hava biraz artabilir. Ama e, her takımda bölünmeler vardır. Yani üç beş kişi daha iyi anlaşır, iki kişi daha iyi anlaşır. E biz bunu ne kadar daha fazla artırabilirsek özellikle e, bizim takım açısından şey olacaktır, başarılı olacaktır. Bunu hep konuşuyoruz. Birlikte olmayı, birlikte hareket etmeyi, birbirimize yakın olmayı, burada pozitif bir hava olmasını özellikle tesisin içinde. E, onunla ilgili de bir çalışmalar yapacağız. Yani bunları yemeklerle, ailelerle görüşerek bir arada olarak bu şeyleri de arttırmamız gerekiyor.
Hocam Çağlar kaptan olarak çıkmıştı. Ee, bir değişiklik oldu mu? Bundan sonra Çağlar mı kaptan?
Şu an öyle aynı şekilde devam ediyor. Daha önce alınmış bir karar vardı burada. Aynı şekilde devam ediyor.
Hocam e, geçen sezon takım olarak dolu tribünler önünde oynadık. Hatta ligden çok takım taraftarına sahip dördüncü, beşinci takımdık.
Beşinci.
E, bu sezon o ambiyansı bir türlü yakalayamadık. O ortamı bir türlü yakalayamadık. Geçen sezon tabii şartlar, geçen sezon şartları şu anki sezonun, şu anki takımın durumuyla benzerlik gösteriyor.
Evet.
Ama o e, birlikteliği bir türlü yakalayamıyoruz. Bu anlamda camiaya bir mesaj verecek olursanız, taraftara mesaj verecek olursanız.
Evet. Yani şunu söylemek istiyorum. Ben buraya ilk geldiğim andan beri yani en çok hoşuma giden, en çok mutlu eden yani bir fut- aşırı bir futbol sevgisi var. Bu şehrin aşırı bir potansiyeli var. Herkes futbolun içinde, herkes takımını seviyor, herkes takımını destekliyor. Yani bunun e, özellikle en çok ihtiyacımız olduğu zaman bu zaman. Yani bu zamanda özellikle Cuma günü, Cuma akşamı öncelikle herkesi maça bekliyorum. Yani birlik olma zamanımız. Çok önemli bir maça çıkıyoruz. Burada taraftarımızın vereceği destek, sizlerin bize vereceği destek, şehrin vereceği destek çok önemli. Yani burası bir futbol şehri. Futbolu çok seven bir şehir. Ee, ileriye dönük de çok büyük potansiyeli olabilecek bir şehir. Yani baktığımızda bu bölgede yani biz burayı şimdi tabii gidip altyapıyı gezdik, tesisi geziyoruz, şehri biliyoruz. Yani Allah izin verirse, yani bizlere de uzun süre burada çalışma nasip ederse, yani bu kulübün yeri çok daha yukarılar olması lazım. Bu sevgiyle, şehrin bu desteğiyle çok daha yukarılar olması lazım. Ee, onun için de birliğe, beraberliğe ihtiyacımız var. Biz tabii ki destek bekliyoruz. Ee, bizim de bu anlamda yapabileceğimiz ne varsa en maksimumunu yapmaya çalışıyoruz. Ee, Cuma günü ben herkese bizi desteklemeye, çünkü buna çok ihtiyacımız var bu hafta. Her şeyi bir kenarda bırakıp bu maçı tek bir maç olarak düşünüp e, kazanmaya anlamında bize destek verirlerse çok seviniriz.
Arkadaşlar sorularımız var mı başka?
Hocam benim bir sorum olacak da yani Elazığspor'la değil. Bugün e, sizin de içinde bulunduğunuz Türk futbolunun kulüpler bazında en büyük başarısını elde eden Galatasaray'ın e, kupayı kaldırdığı statta bugün çok önemli bir e, Avrupa Şampiyon Grup maçı var.
Evet, evet,
Siz o statta o kupayı alan ekibin içerisindeydiniz.
evet.
Bugün o duygularla Galatasaray'a bir mesajınız olur mu?
Ya tabii ki gönlümüz Galatasaray'la. İnşallah e, Şampiyonlar Ligi, yani Türk futbolu için çok önemli bir sahne. Orada başarılı ol- olacağını inanıyorum. Desteğimi de e, kalbimin Galatasaray'la, yani hangi Türk takımı olsa orada aynı şekilde düşünürüm. E, Trabzonspor da bir Perşembe günü UEFA Kupası maçı oynayacak. Orada da Trabzonspor'a başarılar dilemek isterim. Dediğiniz gibi yani bunlar Türk futbolunun gururudur. Yani o zaman nasıl bir gurur yaşadıysak şimdi de Galatasaray başarılı olursa aynı gururu yaşayacağız hep beraber.
Hep beraber, evet.
Yani Türk takımlarının hepsinin Avrupa'da çok başarılı olmasını istiyoruz. Sonuçta or- oradaki takım bir Türk takımı olarak geçiyor yani. O yüzden ben dualarım ve kalbim Galatasaraylı.
Galatasaray. Hocam ben son olarak şeyi soracağım. Siz de altyapıdan gelen bir futbolcusunuz. Elazığspor'un da şu anda A iki takımı grubunda lider.
Evet.
Ee, inşallah playoff hedefine doğru da yürüyor. Altyapıdan A takımına e, oyuncu kazandırma düşünceniz olacak mı? Orayla ilgilenecek misiniz?
Yani e, şimdi onu demek istedim demin. Yani bu şehrin bir potansiyeli var. Yani buradaki hem tesis anlamında hem e, bu çevrede oynanabilecek belki en iyi yerlerden biri olarak Elazığspor'un e, yeri önemli. E, şu anda geçen gün bir gidip orayı gezme imkanım oldu. Hocalarımızla tabii ki e, iletişim içerisindeyiz. E, biz de çok sıkışık şu anda bir periyot yaşıyoruz. E, Pazar günü maç oynadık. Cuma günü tekrar maç var. Ama e, bu hengameden çıktıktan sonra altyapı ile ilgili e, biz de çok büyük fayda sağlamak istiyoruz. Yani benle beraber çalışan İrfan hocamız da Fenerbahçe'nin altyapısında uzun seneler koordinatörlük yaptı. Altyapı konusunda çok bilgili bir insan. Bu anlamda da e, Elazığspor'un geleceği için de orada e, değişiklikler yapmak isteriz. Yani şu anlamda değişiklikler ileriye bizi ne götürecek, ne yardım olabilir, ne desteğimiz olabilir. E, ben de uzun seneler, üç buçuk sene milli takımlarda çalıştım. Genç milli takımlarda çalıştım. E, oradaki yapıları da bildiğim için yani inşallah e, bizim maçlarımız da güzel gider. Biz de moralli oluruz. Bizim de daha çok vaktimiz olur. E, altyapıyla ilgili de çalışmalar yapmak istiyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Hocam çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Hocam.